Dünyanın tepesindeki denge Türkiye gibi ülkelerin kaderini, nabız atışını, rotasını, sermaye yapısını, askeri gücünü, siyaset şeklini belirler. Sadece Türkiye ile ilgili değildir bu. Daha önce süpermarket örneği vermiştim. Koca bir markete girdiğinizi düşünün. Her ürünün bulunduğu alan bellidir. Meyve reyonunun içinde ekmek bulamazsınız ya da makarnalar arasında süt ve süt ürünleri. İçinde gezip ihtiyaçlarını giderdiğiniz marketin bir sahibi vardır. Dünya kabaca budur. Böyle yönetilir. Türkiye bu markette düne kadar küçük ve iddiasız bir bölümü temsil etmekteydi. Ne zaman reyon değiştirmek istese başına bir çorap örülmekteydi. Darbeler, terör, suikastler, finansal operasyonlar gibi. Bir güç bizim dünyadaki yerimizi çiziyor ve dışına çıkmamıza izin vermiyordu. Oslo'nun sızması, gezi eylemleri, on yedi yirmi beş Aralık operasyonları ve on beş Temmuz kabaca Türkiye'nin nerede olacağı ve kalacağı ile ilgiliydi. İsimler önemli de olsa asıl amaç Türkiye'nin yerinin tespitiydi. Türkiye badireleri atlattı. Yeni bir koordinata koştu. Gittiği yerde artık Avrupa yoktu. Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Temel Karamollaoğlu, Selahattin Demirtaş gibi isimlerle çok sayıda siyasetçi Avrupa ile yan yana yürümek ister. Türkiye'yi burada konumlandırır. Başkan Erdoğan'la Devlet Bahçeli ise burada ayrı düşerler. Avrupa ile yürünmek istenen yıllarda ülkenin başına gelmeyen kalmadı diye düşünürler. Bu fark her şeydir. Yazıldığı gibi kolay okunmaz ve hayata geçmez. Dün de altını çizdiğim gibi A B D, İngiltere'yi yanına alarak yeni paylaşımla yeni bir yol yapma niyetinde. Ankara ilişkilerini Londra üzerinden götürürken bundan kaybeden kesin ve net olarak Berlin-Paris eksenidir. Avrupa Birliği'dir. A B D-İngiltere ortaklığı Çin'i kontrol edecek, Avrupa Birliği'ni iyice dağıtacaktır. Savaşın adı budur. Trilyonlarca dolarlık bir savaştır bu. A B D bastırdı, Avustralya, Fransa'dan alacağı denizaltı siparişini iptal etti. A B D, İngiltere, Avustralya nükleer denizaltıları kendi teknolojileriyle yapacaktı. Paris çıldırdı. Washington'daki Büyükelçilik konutunda yapılacak olan Fransa-A B D dostluk galasını iptal etti. Gala, A B D'nin Bağımsızlık Savaşı'nda İngilizlere karşı Fransa'nın desteğiyle kazandığı Chesapeake Muharebesi'nin iki yüz kırkıncı yıl dönümü nedeniyle yapılacaktı. Paris açıkça artık dost değiliz, tarafınız Londra diyordu. A B D Afganistan'dan ışık hızıyla çıkarken Avrupa orada can çekişiyordu. Çırpınıyordu, çıkamıyordu. Putin dün konuştu. Afganistan'ı özetledi. A B D ile müttefikleri Afganistan'dan adeta kaçtı. Hepsi gerilerinde terörizm, uyuşturucu ticareti, örgütlü suç ve dini aşırılıklarla ilişkili bir dizi sorun içeren Pandora'nın kutusunu bıraktılar, hem de açık bir halde. A B D, İngiltere ve Avustralya'nın AUKUS Paktı'nı imzalamasından bir gün sonra, yani denizaltı operasyonunu birlikte yapma kararı aldıktan bir gün sonra Çin, Asya-Pasifik kapsamlı ticaret anlaşmasına katılmak istediğini iletti. Obama döneminde temeli atılan anlaşmaya Avustralya, Kanada, Japonya, Yeni Zelanda, Brunei, Şili, Malezya, Meksika, Peru, Singapur ve Vietnam imza atıyor ve Çin'i bölgede dengeliyordu. Tarih yine iki bin on altıydı.
Çin daha sonra on dört ülkeyle birlikte Bölgesel Kapsamlı Ekonomik Ortaklık adlı başka bir serbest ticaret anlaşmasına dahil olmuştu. Ancak Trans-Pasifik Ortaklığı bölgesel kapsamlı anlaşmaya kıyasla çok daha derin bir ticari organizasyondu. Çünkü gümrükler düşük, sermaye hareketleri çok daha hızlıydı. Dikkat ederseniz İngiltere'de başta anlaşmada yoktu. Çin'e karşı uzaklarda blok oluştururken Avrupa'da Ankara'ya karşı tonunu belirliyordu. Bunu iki isimden, iki davadan anlamak mümkündü. Avrupa dün net bir ifadeyle eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la Osman Kavala'nın serbest bırakılması talebini yineledi. Artık net olarak Türkiye Avrupa'nın karşısındaydı. İçerideki siyasette buna göre pozisyon alacaktı. Sertleşme, çatışma artacak, tansiyon yükselecekti. Çünkü süpermarketin sahipleri Çin'i kontrol etmek isterken Avrupa'yı market dışına itiyorlardı. Bu da ha öyle mi diyerek kabul edilecek bir hamle değildi. Çok ama çok sancılı bir sürecin geldiğini göstermekteydi. Buradan bakarak içeride ne olacağını öngörmek zor olmuyor. Başkan Erdoğan'ın dengedeki önemli konumu nedeniyle gerekli desteği alacağı ve yoluna devam edeceği ortadaydı. Anlaşılmayan bu sanırım. Erdoğan'ın muhalefete yüklenmesini Avrupa'ya sert çıkıyor diye de okuyabilirsiniz.